Dersimizin ikinci bölümüne başlıyoruz. Bu bölümümüzde işlemin özelliklerinden bahsedeceğiz. Birinci özelliğimiz arkadaşlar kapalılık özelliği. A boş olmayan bir küme, yıldız işlemi de A'da tanımlı bir işlem olmak üzere A kümesinden aldığınız her A B ikilisi için A işlem B sonucunda elde ettiğiniz sonuç yine A kümesinde çıkıyor ise, yani A kümesinin elemanı ise A kümesine yıldız işlemine göre kapalıdır denir. Şimdi ben size bir örnek vereyim arkadaşlar. Mesela burada üçgen işlemi doğal sayılarda tanımlı olsun. Yani N'de tanımlı olsun arkadaşlar doğal sayılarda. O halde üçgen işlemini şu şekilde tanımlarsanız A işlem B eşittir A artı B eksi iki dediğinizi düşünün. Ve buradan dikkat edecek olursanız, olursanız doğal sayılarda aldığım sıfır işlem birin sonucuna dikkat edelim. sıfır artı bir eksi iki olacaktır ki buradan işlemin sonucu eksi bir çıkar. A ile B'yi doğal sayılardan alırken sıfır ve biri işlemin sonucunda elde ettiğim eksi bir değeri doğal sayıların bir elemanı olmadı arkadaşlar. Bakın dikkat edin. O halde A işlem üçgen işlem B A artı B eksi iki şekilde tanımlandığımız zaman kapalılık özelliğini sağlamamış olduk. Ama şöyle tanımlasaydım. A üçgen işlem B yine doğal sayılarda tanımlı olmak üzere A artı B artı bir deseydim arkadaşlar. Burada A ve B yerine yazdığınız her doğal sayı için sonuca bir eklediğinizde elde ettiğiniz eleman yine bir doğal sayı olacağı için A üçgen işlem B A artı B artı bir şeklinde tanımlanırsa kapalılık özelliğini sağlamış olur. İkinci olarak değişme özelliğinden bahsedeceğiz. A boş olmayan bir küme, yıldız işlemi yine A'da tanımlı bir işlem olsun. A'dan aldığınız her A B elemanı için arkadaşlar A işlem B eşittir B işlem A oluyorsa yıldız işleminin değişme özelliği vardır denir. Burada bir ifadenin değişme özelliğinin olabilmesi için arkadaşlar tanımlanan A ve B'nin katsayılarının aynı olması, katsayıların işaretlerinin aynı olması gerekir. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Mesela bakın A yıldız işlem B eşittir iki A artı iki B eksi A çarpı B artı bir desem, değişme özelliği var mıdır diye sormuş olsam burada A ile B'yi yer değiştirdiğinizde işlemin sonucunun değişmemesi gerekiyor. Bakın dikkat edin. A ile B'yi burada yer değiştirmem. Burada iki A varken burada iki A olmuş olacak. Yani aynı şeydir. Buradaki A çarpı B de A ve, A ve B'yi yer değiştirmemin de bir etkisi olmayacaktır. Yani burada değişme özelliği vardır. Peki şöyle tanımlamış olsak. Mesela A üçgen işlem B eşittir iki A artı B artı bir şeklinde tanımlamış olsaydım. Burada A'nın katsayısı iki iken burada B'nin katsayısı bir olduğu için, katsayılar birbirinden farklı olduğu için A ve B'yi yer değiştirdiğinizde A ve B'nin alacağı değerlere göre işlemin sonucu da ne olacaktır? Değişecektir. O halde arkadaşlar burada değişme özelliği yoktur diyoruz. Mesela A yuvarlak işlem B eşittir arkadaşlar. A üzeri B artı B üzeri A artı A bölü B artı B bölü A artı bir desem. Yine burada A'ları B'leri yer değiştirdiğinizde bakın şu ikisi yer değişmiş olur. Burada da bu ikisi yer değişmiş olur. Yani sonuçta işlemin değeri değişmeyecektir. Ve buradaki değişme özelliğinin olduğunu da siz görmüş oldunuz. Mesela arkadaşlar A kare işlem B eşittir A üzeri iki artı B üzeri üç artı bir demiş olsam. Burada A ile B'yi yer değiştirdiğinizde burada A'nın karesi alınırken B'nin karesi alınmaya başlayacak. Burada A'nın küpü alınmaya başlayacak. Bakın dikkat edin. O halde işlemin sonucu değişecek. Yani değişme özelliği burada yoktur diyoruz. Burada vardı, burada yoktur diyoruz. Değişme özelliğine bir örnek olması açısından arkadaşlar, reel sayılarda tanımlı ve değişme özelliği olan yıldız işlemi A işlem B eşittir A artı B eksi iki çarpı B işlem A şeklinde tanımlanmış. Eksi bir işlem ikinin ne olduğu soruluyor bize. Burada yapılması gereken şu. Değişme özelliği varsa A işlem B, B işlem A'ya eşittir arkadaşlar. O halde buradaki B işlem A yerine getirip A işlem B yazıyoruz. A işlem B eşittir A artı B eksi iki tane yine A işlem B'dir diyebilirsiniz. Eksi iki A işlem B'yi diğer tarafa atacak olursanız iki tane A işlem B artı A işlem B eşittir A artı B olacaktır. Yani buradan üç tane A işlem B eşittir A artı B olarak bulunur. Yani A işlem B'nin sonucu A artı B bölü üç şeklinde düşünülebilir. Bize sorulan eksi bir işlem iki idi. Yazalım yerine arkadaşlar. Eksi bir artı iki bölü üç olur. Yani işlemin sonucunu bir bölü üç olarak bulursunuz. Üçüncü özelliğimiz birleşme özelliği. A boş olmayan bir küme ve yıldız işlemi yine A'da tanımlı bir işlem olmak üzere. Her A B C eleman A için, yani A B C elemanları A kümesinin elemanları olmak üzere A yıldız işlem B yıldız işlem C, gördüğünüz gibi parantez B yıldız işlem C'de. Burada parantezi kaydırarak arkadaşlar A yıldız işlem B yıldız işlem C şeklinde çevirmenizle elde ettiğiniz bu eşitlik varsa yıldız işleminin birleşme özelliği vardır denir diyoruz. Bunu sorularda deneyerek rahatlıkla bulabilirsiniz.
Ve şimdi sıradaki özelliğimiz birim eleman, etkisiz eleman özelliği arkadaşlar. Önemli bir özellik. A boş olmayan bir küme ve yine yıldız işlemi A'da tanımlı bir işlem olmak üzere. A'da almış olduğunuz her A elemanı için A işlem E eşittir E işlem A, o da eşittir A olacak şekilde bir E elemanı bulunabiliyorsa bu E elemanına yıldız işleminin birim, diğer bir adıyla etkisiz elemanı denir arkadaşlar. E eleman A ise A kümesi yıldız işlemine göre birim, etkisiz eleman özelliğine sahiptir adı da verilebilir. Bir işlemde etkisiz eleman varsa bir tanedir arkadaşlar. Birden fazla etkisiz eleman bulunuyorsa işlemin etkisiz elemanı yani birim elemanı yoktur diyebilirsiniz. Birim elemanı örnek olması açısından A yıldız işlem B, A artı B eksi beş şeklinde verilmiş. Etkisiz elemanı kaçtır diye soruluyor. O halde A yıldız işlem birim eleman eşittir A olmalı diyoruz arkadaşlar. Değişme özelliği olduğu için sadece buna bakmamız yeterli. Buradan A artı E eksi beş eşittir A olacaktır. A'ları götürdünüz, sadeleştirdiniz. Buradan E'nin değeri beş olarak bulunur. Yani bu yıldız işleminin etkisiz elemanı, birim elemanı beştir. Yine birim eleman için arkadaşlar x üçgen işlem y eşittir x artı y eksi üç çarpı x çarpı y şeklinde tanımlanan üçgen işleminin birim elemanı kaçtır sorusuna bakalım. Buradan x üçgen işlem e, birim elemanımız e olsun, eşittir x olmalı diyoruz. Yazalım yerlerine. X artı e eksi üç çarpı x çarpı e değeri eşittir x olmalı arkadaşlar. Buradan e'ler bu tarafta kalsın. X'i diğer tarafa atalım. E eksi üç çarpı x çarpı e eşittir x eksi x olacaktır. E parantezinde bir eksi üç x eşittir sıfır olur arkadaşlar. Buradan e'nin değeri işlemin sonucu sıfır olabilmesi için sıfıra eşit olur diyoruz. Yani birim elemanımız sıfırdır. Beşinci özelliğimiz ise ters eleman özelliği arkadaşlar. A boş olmayan bir küme, yıldız işlemi de A'da tanımlı bir küme işlem olmak üzere her x eleman A için x işlem y eşittir y işlem x, o da eşittir e olacak şekilde bu eşitliği sağlayan y elemanına yıldız işlemine göre x'in tersi denir ve x üzeri eksi bir, bakın dikkat edin, eşittir y ile gösterilir. Y eleman A ise A kümesinin yıldız işlemine göre ters eleman özelliğine sahiptir adı verilir yani. Buradan şunu mu anlıyoruz arkadaşlar? X'in tersi x üzeri eksi bir olmak üzere bir eleman tersiyle işleme girdiğinde üçgen işlemine göre veya tersi herhangi bir elemanla işleme girdiği zaman birim elemanı vermek zorundadır arkadaşlar. Tersiyle işleme girdiğinde birim elemanı veren eleman o elemanın tersidir anlamına gelir. Yani bir eleman tersiyle işleme girerse sonuçta birim elemanı bulursunuz.
Tam sayılar kümesinde tanımlı yıldız işlemi A artı B eksi üç şeklinde verilmiş. Buna göre beşin tersi nedir diyor. Tanımdan da hatırlayacak olur, olursanız arkadaşlar bir iş elemanın tersini bulmak için önce birim elemanı bulmamız lazım. O halde A yıldız işlem birim eleman eşittir A olmalı diyoruz. Yani A artı E eksi üç eşittir A olmalı. Buradan E'nin değeri üç olarak bulunur. Şimdi biz beşin tersini bulmak istiyorsak beş ile arkadaşlar yıldız işlemine göre beşin tersi işleme girdiğinde birim eleman yani üçü vermeli. O halde beş artı beşin tersi eksi üç eşittir üç olmalı arkadaşlar. Buradan beşin tersi, bakın dikkat edin. Burada iki kalacaktır. Eksi iki geçecek ve sonucun bir olduğunu göreceksiniz. Demek ki yıldız işlemine göre beşin tersi birdir. Bir başka sorumuzda ise bu verilen işleme göre ikinin tersi kaçtır diye soruyor. Öncelikle arkadaşlar birim elemanı buluyoruz. X işlem E eşittir X olsun diyoruz. dört çarpı X çarpı E bölü üç eşittir X olmalı. Burada x'leri sadeleştirirseniz birim elemanın üç bölü dört olduğunu görürsünüz. O halde iki ile ikinin tersi işleme girdiğinde birim eleman olan üç bölü dördü bulmalıyız. dört çarpı iki çarpı ikinin tersi bölü üç eşittir üç bölü dört olmalı diyoruz arkadaşlar. iki kere dört sekiz. O halde ikinin tersi üç ile üçü çarptınız dokuz oldu. Bölü iki kere dört sekiz, dört kere sekiz otuz iki olur ve ikinin tersi dokuz bölü otuz iki olarak bulunur. Bir elemanın tersi ile ilgili arkadaşlar şu hatırlatmaları da yapmakta fayda var. Bir işlemin etkisiz elemanı yoksa ters elemanı da yoktur. Yani siz bir işlem üzerinde eğer etkisiz yani birim eleman bulamıyorsanız o halde ters eleman da bulamazsınız arkadaşlar. İkinci olarak bir elemanın tersinin tersi yine kendisine eşittir. Üçüncü olarak bir elemanın tersi varsa bir tanedir. Ve son olarak arkadaşlar birim elemanın tersi kendisine eşittir. Fakat tersi kendisine eşit olan her eleman birim eleman olacak diye bir şart yok arkadaşlar. Ama birim elemanın tersi her zaman kendisine eşittir. Son bir özelliğimiz de yutan eleman. A boş kümeden farklı bir küme, yıldız işlemi de A'da tanımlı bir işlem olmak üzere. X eleman A için, yani her x eleman A için x işlem y eşittir y işlem x, o da eşittir y oluyorsa arkadaşlar, Y eleman A'ya yıldız işleminin yutan elemanı denir. Bakın arkadaşlar çok sık karşımıza çıkan bir yutan elemandan bahsedeyim ben size. Çarpma işlemine göre yutan eleman nedir? Sıfırdır. Yani çarpma işlemine göre sıfırı ne ile çarparsanız çarpın hep karşınıza ne çıkacak arkadaşlar? Sıfır çıkacak. Yani sıfır çarpma işlemine göre karşısına çıkan bütün elemanları yutarak kendisi olarak çıkacak.
Bu örneğimizde R'de tanımlı yıldız işlemi x işlem y eşittir iki çarpı x artı y artı x çarpı y artı iki biçiminde tanımlanıyor. Buna göre yıldız işleminin yutan elemanı kaçtır diye sormuş. Bu tip sorularda arkadaşlar yutan elemanı bulmak için önce birim elemanı bulmak üzere yola çıkıyorsunuz. Yani x işlem e eşittir x olsun diyorum. Birim elemanı bulmak için bunu kullanmak zorundayım. Buradan iki çarpı x artı e artı x çarpı e artı iki ifadesi eşittir x olur diyoruz. ikiyi dağıtacak olursak iki x artı iki tane e artı x çarpı e artı iki eşittir x olur arkadaşlar. E'li ifadeler bu tarafta kalsın. Diğerlerini diğer tarafa atalım. iki tane e artı x çarpı e eşittir iki x eksi iki x olarak geçeceği için eksi x olacak. Ve iki eksi iki olarak geçecek, dikkat edin. Burada e parantezini alırsanız iki artı x olur. Eksi x eksi iki. Buradan e eşittir arkadaşlar. Eksi parantezinde x artı iki bölü x artı iki olacaktır. Eğer bize e'yi sorsaydı eşittir eksi bir diyecektiniz. Yalnız burada şuna dikkat etmek istiyorum. Dikkatinizi çekmek istiyoruz. Dedik ki eğer birim eleman bulamıyorsanız tersini bulamazsınız. Tersi olmayan eleman da yutan elemandır arkadaşlar. Şimdi burada birim elemanın bulamamamın şartı şu birim elemanı bulurken elde ettiğim şu rasyonel ifadenin paydasının sıfır olması şartıdır. Yani burada x artı iki değeri eğer sıfır olursa ben birim eleman bulamam arkadaşlar. Peki hangi elemanın birim elemanını bulamıyorum? Daha doğrusu x'in hangi değeri için birim eleman bulamıyorum? X eşittir eksi iki için. İşte arkadaşlar x eşittir eksi iki için birim eleman bulamıyorsam bu elemanın tersi yok demektir. Aynı zamanda bu yutan elemandır. Yani tersi olmayan eleman aynı zamanda arkadaşlar yutan elemandır diyoruz. Aynı tip soruyu bir de hangi elemanın tersi yoktur şeklinde çözelim arkadaşlar. Yine birim elemanı bulmak için işlem yapıyoruz. Eşittir a olsun diyorum. üç a artı üç e artı üç tane a çarpı e artı iki eşittir a olsun diyoruz arkadaşlar. Buradan üç e artı üç tane a çarpı e eşittir eksi iki tane a eksi iki olur. Yani e parantezinde üç artı üç a eşittir eksi iki a eksi iki olur arkadaşlar. Buradan e'nin değeri eksi parantezinde iki A artı iki bölü üç A artı üç. Yani bize burada birim elemanı bulun deseydi iki ve üç parantezine alıp payı, payı ve paydayı eksi iki bölü üç olduğunu görürdünüz. Ama tersi olmayan elemanı, yani yutan elemanı soruyor arkadaşlar. O halde paydayı sıfır yapan değere bakıyoruz. üç A artı üç eşittir sıfır ise A buradan eksi bir çıkacaktır. A'nın eksi bir olduğu değerde birim eleman bulamadığınız için tersini de bulamayacaksınız arkadaşlar. Tersi olmayan eleman eksi bir elemanıdır. Bu bölümümüzün son sorusu ise arkadaşlar, verilen bu işlem A B'den büyük olmayan şeklinde tanımlanmış. Bunun etkisiz elemanını soruyor. Biz aynı zamanda yutan elemanı da bulalım burada. Bu tip sorularda arkadaşlar en büyük ve en küçük elemanı kontrol ederseniz soruyu çözmüş olursunuz. Mesela bir işlem iki. A ve B'den büyük olmayan, yani küçük olan, o halde bir olacaktır. bir işlem üç dersem yine bir olacaktır. bir işlem dört dersem yine bir olacaktır. Bakın büyük olmayan, yani küçük olanı alıyoruz. bir işlem beş dersem yine bir olacaktır. Gördüğünüz gibi bir bütün elemanları yuttu arkadaşlar. bir burada yutan elemandır. Şimdi beşe dikkat edin. beş işlem bir dediğim zaman büyük olmayan bir çıkacak. beş işlem iki dediğim zaman yine büyük olmayan iki çıkacak. beş işlem üç dediğim zaman üç çıkacak. beş işlem dört dediğim zaman da arkadaşlar dört çıkacak. Gördüğünüz gibi beş elemanları hiç etkilemiyor. Yani burada beş birim elemandır veya etkisiz elemandır arkadaşlar. Evet, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.